Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün ben gene her zamanki gibi işten geldim. Akşam yemeğimi yaptım. Akşam yemeğime taze fasulye yaptım, yeşil fasulye. Yusuf kendi makarna istedi. Yusuf'a makarna yaptım. Yeşillik yıkadım. Salata yaptım. Benim canım istedi bunu. Kendime mercimekli pilav yaptım. Bulgur pilavı. İşten gelirken arkadaşlar bir önceki videomda da söylemiştim. Bunu da burada bırakmışım. Bir önceki videomda söylemiştim. Yaprak sarmıştım bir önceki videomda. Yaprağı pişirdik. Çok lezzetliydi. Bugün gelirken gene ben tekrar yaprak aldım. Buzluk için yaprak saracağım. İçimi yapıyorum burada. Salçam, soğanım kavruluyor. Buzluğa saracağım. Poşetlerle buzluğa atacağım yaz, kış için. Şimdiden kışlık hazırlığına başladım. Yaprağımı haşladım. Yaprağım burada bekliyor. Yemek yedikten sonra yaprağımı saracağım. Allah nasip ederse inşallah. İçimi hazırladım. Ağzını kapatacağım şimdi. Bu biraz dinlensin. Bu dinlenene kadar ben yemeğimi yiyeyim. Arkadaşlar mutfağım toplanacak. Yemeğimi yedikten sonra mutfağımı toplayıp makineye bulaşıkları dolduracağım. Buraları bir temizleyeceğim. Ondan sonrasında yaprağımı sarmaya geçeceğim. Akşam çayımın yanına bir kalıp kek yapacağım. Kekimi yaptıktan sonra da inşallah nasip kısmet olursa yaprağımı saracağım arkadaşlar. Buzluğa atmak için söylemiştim. Kekimi hazırlayayım, ocağa vereyim. Sonrasında yaprağı saracağım. Kekime 3 tane yumurta koydum. Bir bardak yağımı koyacağım. Kekimin içine süt yerine süt de yoğurt da kullanmayacağım. Sadece bir bardak ılık su koyacağım arkadaşlar. Ilık suyla yapılan kek çok güzel oluyor. Evde süt bulunmazsa, yoğurt bulunmazsa kek yapmak isteyenler suyla yapabilirler. Bir de püf nokta olarak kekin yumurtasıyla şekerini mayonez kıvamına gelene kadar çırparsanız kekinizin içi hem güzel çeker hem de daha güzel oluyor. Bulgur bulgur oluyor. İçine bir paket şekerli vanilin, bir paket de kabartma tozu koyacağım. Bildiğimiz klasik anne keki yapıyorum arkadaşlar. 180 derece alt üst ayarına getirdim. Kalıbımı burada hazırladım. Fırına veriyorum. Yapraklarımı sarmaya geçtim. Kekimi ocağa koydum. Kekim pişene kadar yapraklarımı biraz sarayım. İlk başta yapraklarımı böyle bir açacağım. Sonrasında sarmaya başlayacağım.
Arkadaşlar sarmalarımı bu şekilde sarıyorum. Kekim pişti. Fosur fosur kabarmış. Kekim soğusun. Ben yaprağa devam. Kekim soğusun diye buraya bıraktım. Bir taraftan da sarmamı sarıyorum. Devam arkadaşlar sarmama. Bunlar sardıklarım. Çayımı demledim. Evet arkadaşlar, kekimin son hali böyle. Evet arkadaşlar, kekimin içi bu halde. Suyla yaptığım kek.
Dolmalarımı sarıp poşetlere koydum. 3 poşet sardım. Buradakini de bir poşete koyacağım. Ben dolmalarımın birazını sardım, poşete koydum bu şekilde. 3 poşet sardım. Bir poşet de burada var şimdi. Bunu da bir poşete koyacağım. Bu şekilde poşet yaprağımın tamamını sarıp bu şekilde poşetleyip dondurucuya koyacağım. Çok önceki videolarımda bir tane takipçim bana şey demişti. Bu dondurucudan çıkan sarmalar hani nasıl oluyor, güzel oluyor mu diye sormuştu. Ben her sene bu şekilde sarıyorum, dondurucuya atıyorum, çıkarıyorum, buzuyla birlikte tencereye diziyorum, az suyla pişiriyorum arkadaşlar. Taze sardığınız gibi oluyor bu sarma. Eğer dondurucuya atma fikri hani size iyi gelirse bu şekilde yapıp atabilirsiniz. İnsanın eline hazır geçiyor. Aniden bir misafir geldiğinde falan çok güzel oluyor. Tavsiye ederim bu şekilde yapmanızı. Yapraklarımı sardım, bitirdim. Şimdi dondurucuya koyacağım bunları. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar. Abone olup bildirimlerinizi açıp videolarımı izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın. Hayırlı akşamlar.